Bay Klavye'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomu Survival Games çekiyoruz. Ee, kaç eldir deniyorum, bir çıkmadı video. Ee, bu sefer iyi başladık. İnşallah çıkar. Ee, şöyle giyinelim. Tamamdır. Ee, ben şöyle hemen benim rotama doğru gideyim. Aha, rotam kapılmış. O yüzden yardır kaç. Bir de ben bunu pek sevmiyorum. Neden diye sorarsanız pek hoşuma gitmiyor map. Ee, ben kimi öldürsem? Şurada bir tane o taş kılıç o. O yüzden hepsinden e, şu an bir kaçış yapasım var. Lucky Blue Slime Arda on beş Arda T R Türk öldü Fantastic dört ile beraber. Seninle beraber olmak benim için bir harika dostum. Hani beraber gelmişti Fantastic. Oha. Abi ben burayı hiç görmedim. Bak, tuzak yapmışlar. Aha. Diamond falan. Tamamdır. Ee, şimdi ay ilk önce şunları giyelim. Tamamdır. Şuraya şunu da alalım. Aa, aa. Hadi. Gelin abi. Bana çok lazımsın. Çok lazımsın. Çok lazımsın. Şöyle yapalım. Hah. Tamamdır. Buradaki Blue Slime kendini durdurmak bilmiyor. Acaba hack mi? Bir soru. Abi gitme bir ya. Başlatacaksın lagını ha. Kaç eldir zaten lag yüzünden yeniliyorum. Yine. Burası yanmış. Hayır olsun. Şöyle bir geleyim. Da var mı bir chest? Yok.
Oh, güzel. Troll. Aha, oyunda ben trolledi. Oyun beni hep trollüyor abi zaten. Yetti abi ya, yetti yetti. Ne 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 ne. Ne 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 ne. Abi artık ikide bir bakmaktan elim yoruldu ya. Artık korkudan oh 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 orada bir adam var. Orada bir nick gördüğüm gibi. Al chest refilled. Şu an ben en yakın chest'im açalı oldu. Bayağı. Bunun içinde var gibi. Gibi gibi gibi. Bi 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 bi. Za troll. Az önce armora bak, şimdiki armora bak. Bir de şunu niye yaparsın anlamam. Şuraya cam koyarsın. Burada chest'li bir şey yaparsın. Troll yazmış bir de. E, o açılmaz bir şey değil ki. Aa, açıl. Abi normalde açılıyor bu. Sen yaptığın trolle ya. Abi iki saattir troll troll diye konuşuyoruz. Troll troll çıktı ya. Bu eli yüzde elli kaybettik. Yüzde yetmiş hatta. Buraya hiçbir adam gelmedi galiba. Subliminal mesaj mı veriyor? Ne yapıyorsun sen?
Şu an ölmek üzereyim. Yüzde elli öleceğim abi. Bu video çıkmayacak. Buranın üstünde bir şey var bence. İçimden geçti. Ama benim içimden geçen şey doğru çıkıyor mu hiç? Hayır. Deli gibi kendi kendimle konuşmaya başladım. Oyunda da zaten trolleniyorum. Adam ölürken no yazıyor. What the fuck? Aha. İbrahim. İbrahim şimdi beni de öldürecek. İbrahim. İbrahim ya. İbrahim. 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 Ben niye Abraham aynı dolaşıyordum, bir hatırlamaya çalışayım ha. Beni öldürürler diye. Zaten kontrollü. Ah. Aha, şarj bitti. Hayırlısı. Şarj yüzde on beş. Geber. Allah'ım. Ben full kaçacağım abi. Kaçmalı bir taktik oynayacağım. Şunu bir öldürelim, bu zengin oldu. Ay beni öldür. Öldürme. Türkiye noob yapma. Yapma abim. Sana mı öleceğim lan? Ya, arkadaşlar bu video ne olursa olsun atacağım.